Merhaba arkadaşım, derse hoş geldin. Start Matematik'in üçüncü dersindeyiz. İşlem önceliği yapacağız. Önce ben konuyu anlatacağım. Sonra sen ödevlerini çözeceksin ve bu işi noktalamış olacağız. Hazır mısın? üçüncü ders başlıyor. Hadi bismillah, gelsin bakalım dersimiz. İşlem önceliğinde ne yapacağız? Şimdi bakın arkadaşlar, işlemleri kafamıza göre yapamıyoruz. Belli bir sıra ve düzen var. Matematikte sıra, düzen çok önemli. Bu düzene göre gidersek ilk başta parantez içindeki işlemleri yapmalıyız. Okey, tamam. Zaten onu parantez önceliğiyle gösteriyor. Diyor ki önce buraya odaklan, önce burası. Tamam. Sonra çarpma bölme işlemi. He, çarpma ve bölme önceliklidir. Önce bu ikisini yaparız. Sonra toplama çıkarma işlemi. En son. Yani en son işlem en son toplama çıkarmaya kalacak. Tamam mı? Tamam hocam, peki. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bismillah. Neymiş? Önce çarpma bölme, sonra toplama çıkarma. Güzel. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi baktığın zaman kaç tane işlem görüyorsun? Bak toplama var, çarpma var. Diyorum ki çarpmanın, çarpma bölmenin işlem önceliği var, üstünlüğü var. Sonra toplama çıkarma. Önce çarpma bölmelere odaklanacaksın. Burada çarpma var hocam. Önce bunu yapacağım. Evet, üç kere altı on sekiz. Güzel. Soru ne oldu? Eksi iki artı on sekiz oldu. Tamam mı? Tamam hocam. O da ne yapar? on altı yapar. Artı on altı. Yapıştır geç. Şöyle düşünme. İşlemi hızlı yapacağım diye hemen önce bunu yapıp sonra çarpmaya geçme sakın. Bekle. Bekle. Önce çarpma bölümü ara, sonra diğeri. Güzel. İkinciye geçiyorum. İşlemin sonucu kaçtır? Bak şimdi. Hangi işlemler var? Bölme, sonra çarpma var. Arada ne var? Çıkarma. Ha, çıkarma en son. O zaman önce şu grubu, sonra şu grubu işleme almalıyım. Güzel. Diyorum ki eksi yirmi dördü altıya böl. Şöyle yapıyorum tabii ki burada. Eksi yirmi dördü altıya bölerken yirmi dördü altıya bölersen kaç olur? dört olur hocam. Peki işareti ne olur? Yani sayının cinsiyeti ne? Hocam bu eksi bir sayı, bu artı bir sayı. Dolayısıyla zıt işaretlerin bölümü eksidir. Bu eksi dört. Bravo. Sonra bak işlemin eksisini alıyorum. İşlemin eksisini. Şimdi dört çarpı iki ne yapar? sekiz. Sonra da sekiz. Ne oldu? Eksi dört, eksi sekiz. Yani aynı işaretli iki sayı aynı yöne doğru gidiyor bunlar. Burada bir birikme olur. Artış olur. Bu eksi on iki olur. Tamam. Artış derken eksi on iki daha küçük bir sayıdır. Sen benim kastettiğimi anladın değil mi? dört lira borcum var. sekiz lira daha borcum var. Borcun arttı. on iki lira borcun oldu. Bunu kastediyorum. Hızla geçelim. Şimdi yine böyle bir soru var. Arkadaşlar lütfen ama lütfen dediğim gibi gözünüzün yakıştırdığı işlemi yapmayın. Zihninizin yöneldiği işlemi yapmayın. Deyin ki burada hangi işlemler var? Çıkarma var, çarpma var, toplama var. Tamam. Önce çarpma aranır. Çarpma bölme aranır. Önce onlar yapılır. Şimdi on ikiyi yazayım. Hiç ellemeyeyim. Eksi çıkarma şu işlemin eksi. Eksi iki ile dördü çarparsan ne yapar? Eksi sekiz olur. Parantez içinde yazıyorum eksi sekizi. Şu öndeki eksiyle de karışmasın diye. Sonra artı bir var. Güzel. Sonra ne diyeceksin? Aa hocam iki tane işlem üst üste gelmiş. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. Bravo. Bu on iki artı sekiz artı bir olur. Tamam. on iki sekiz daha ne yapar? yirmi. Bir de burada var. yirmi bir. Yapıştır ve geç. Çok güzel. Sade, yalın ve basit gidiyoruz. Gördünüz mü? Evet hocam. O zaman devam.
Heh, bir senaryolu soru. İşte Start Matematiğin farkı burada ortaya çıkıyor. İçinde yeni nesil kolay senaryolu sorular var. Evet, reklamımı da yaptım, geçiyorum. Oyun parkında bulunan işlem oyuncağındaki kırmızı küplerin her bir yüzünde artı, eksi, şey pardon, toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerinden farklı bir yazmaktadır. Tamam, görüyorum. Sarı küplerin her bir yüzünde aşağıda gösterildiği gibi aynı sayılar yazmaktadır. Yani bu sarı küpte hep üç, bunda hep altı, bunda hep bir yazıyor. Güzel. Küpler kendi etrafında dönebildiğine göre bu oyuncakta yapılacak işlemlerden elde edilecek en büyük max sonuç kaçtır? Maksimum. Şimdi şöyle düşün. Burada çarpma, bölme, toplama, çıkarma var. Tabii ki sayıları büyütmek istiyorsam sayıların hepsi pozitif tam sayı. Büyütmek için çarpmalıyım. Ne yapıyorum? Bir kere şurada çarpmayı denk getireyim. altı ile üçü çarpayım yani. Tamam mı? Çünkü altı ile üç ile elde edebileceğim en büyük sonuca çarpmayla ulaşırım. Sen üç ile altıyı toplarsan dokuz olur. Ama mesela üç ile altıyı çarparsan ne oluyor? on sekiz. Gördün mü? Bu daha büyük. Harika. Burada çarpma yapıyorum. Sonra bir var. bir ile ne yapsam daha çok büyür? Çarpma var, bölme var, toplama var, çıkarma var. Tabii ki bir ile çarpsam hiçbir etki olmaz. Yani şuradan elde edeceğim maksimum sonuç kaç? on sekiz değil mi? İkisinden. altı ve üçten çarparak on sekiz. Şimdi on sekizde biri çarpsam hiçbir etkisi yok. on sekizi bire bölsem yine on sekiz. on sekizi bir ile toplasam heh, ne yapıyor? on dokuz. on sekiz artı bir on dokuz yapıyor. Bir tık en azından büyüdü. on dokuz. Çıkarsam on sekizden bir çıkarsam on yedi oluyor. Küçülüyor. Tabii ki toplamalıyım. Burada da toplamayı seçiyorum bir ile. Ne yapıyor? on sekiz artı birden on dokuz. Nerede? Yapıştırırım. Max elde edebileceğin değer bu. Şansıma da tam kullanacağım değerler gözümün önündeydi. Eğer olmasaydı bu kırmızıyı çevirecektim. Bunu tur attıracaktım. Arkasından toplamayı çıkarıp gösterecektim. Ama burada önemli olan neydi? Senaryoyu okuyup anlamak. Senaryo bana ne anlatıyor? He, ne yapmalıyım? Bunu görmek de önemli olan. Ama güzel, kolay bir soruydu. Devam. Şimdi şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bir istisna. Buraya not alıyorum. İstisna. İstisnalar kaideyi bozmaktan. Sagopa'nın böyle bir şarkısı var. Hemen açıp dinleyin. İstisna diye çok güzel bir şarkı. Neyse, nereden aklıma gelirse. Şimdi şu. İstisna diyor ki toplama çıkarma yok da işlemde sadece çarpma bölme varsa çarpma bölmenin de birbirine göre bir üstünlüğü yok. Onlar aynı yerde, ikisi beraber toplama çıkarmadan önceler. Çarpma bölmenin kendi içinde bir üstünlüğü yok. Peki o zaman ne yapacağım? O zaman diyor ki normal soldan sağa okuma sırasına göre işlemleri yap. Bak burada ne var? Bölme. Burada ne var? Çarpma. Birbirine üstünlüğü yok. Çarpma bölme. Üstünlükleri yok. O zaman üstünlükleri yoksa soldan sağa. Çünkü mesela ben bu cümleyi soldan sağa doğru okumuyor muyum? Evet. İşlemleri de öyle okuyacağım. Önce bunu yapacağım dolayısıyla. on ikiyi ikiye böl altı. Soru olacak altı çarpı üç. Ne yapar? on sekiz. Bak diğerinde farklı bir sonuç çıkar ha. Mesela önce bu ikisini çarpsaydın üç kere iki altı. on ikiyi altıya bölseydin iki çıkardı. Gördün mü? Burada da bakalım. Soldan sağa yapacağım. Çünkü çarpma bölümü var. Önce bu ikisini çarpıyorum. yirmi ile dördü çarp seksen. sekseni ikiye böl kırk. Bu. Bu bir istisnadır. Çok karşınıza çıkmaz ama çıkarsa da böyle yapın. Tamam. Tamam hocam.
İşlemin sonucu kaçtır? Önce parantez içi. Önce parantez içi. Eksi iki, eksi üç daha ne yaptı? Eksi beş. Ben hep şöyle yaparım. yirmi. Soruyu bir daha yazarım. Eksi. Parantez içinden eksi beş elde ettim. Çarpı dört. Şimdi sakın ha sakın buradaki işlemi yapmaya kalkmayın. Lütfen gebertirim bak. Önce çarpmayı yapacaksın. Burada çarpma var. Önce çarpmayı yapacaksın. Tamam hocam, kızmayın. Eksi beşi dört ile çarp eksi yirmi. Güzel. Sonra en baştaki yirmiyi yazıyorum. Şu işlemin eksisini yazıyorum. Parantezle koyuyorum ki bu iki eksi karışmasın. Tamam. Aa hocam eksi ile eksi arka arkaya geldi. Bunlar artı olur. Bravo. O da ne olur? kırk yapar. İşte bu kadar. Sonra bunları işlem aldım. Gördün mü? Bunları artıya çevirdim. Tamam hocam. Basit. Yalın, temiz. Güzel. İşlemin sonucu kaçtır? Lütfen herkes önce çözsün. Sonra benden çözüm izlesin. Lütfen. Çünkü senin aktif olman çok önemli. Parantezin içine odaklanacağım. Çıkarma var, çarpma var. Tabii ki önce çarpma yapacağım. Şu ikisini çarpıyorum. dört kere üç on iki oluyor. O zaman ne oldu? Parantez içinde on iki eksi on iki eksi altı çarpı eksi iki. Tamam. Aa hocam on iki eksi on iki sıfır yapar. Bravo. Ne oldu? sıfır eksi. Şimdi burada çarpma işlemi var. Ya, yapalım. Dur şu eksiyi önce katmayayım. Şu eksi altıyı eksi iki ile çarpacağım çünkü. Şimdi altı ile ikiyi çarparsam on iki yapar. Bu da eksi, bu da eksi. Eksi ile eksinin çarpımı ne yapar? Artı on iki. Güzel. Cevap ne oldu? on iki. Harika. Aynısını buldun mu? Bulduysan çok iyi. Bazılarımız yani böyle alışkanlık gereği mi ilk baştaki işlemi yapmaya kalkışıyor. Öyle bir şey yapmayacağız tabii ki. Sıradaki soruya geçelim. İşlemin sonucu kaçtır? Bakıyorum. Hocam önce parantez içi. Tamam, önce buraya odaklanalım. Ne var? Eksi üç, eksi yedi, eksi üç tane yapar? Eksi on. Bunu artı iki eklersem eksi sekiz. Buradan eksi sekiz elde ederim. Bak soruyu bir daha yazıyorum karıştırmamak için. dört çarpı eksi sekiz artı üç çarpı beş. Tabii sen benden daha hızlı yapabilirsin. Ben bazen uzatıyorum. Sen daha kısasını biliyorsan yapabilirsin. Bak çarpma var. Çarpma var. Önce çarpma. Toplama en son. Tamam, çarpalım. dört ile sekiz çarp otuz iki. bire artı bire eksi olduğu için eksi otuz iki. üç ile beş çarp on beş. Her ikisi de artı olduğu için artı on beş. Bunları toplayalım. Zıt işaretli olduğu için aradaki farkı alıyorum. Çoktan azı çıkarıyorum. otuz ikiden on beş çıkar. on yedi. Hangisi daha çok? otuz iki daha çok. Öndeki işaret eksi. Eksi on yedi. Bu kadar. Şunu sakın karıştırmayın. Hangisi daha çok dediğimde eksi on yedi mi artı on beş mi? Kastettiğim şu işaretler hariç. İşaretleri görmeden sadece sayıya bakarak söyle. Yoksa tabii ki eksi otuz iki daha küçük, artı on beş daha büyüktür. Ben işaretiyle daha büyüğü sormuyorum. O yüzden zaten küçük büyük demiyorum, çok az diyorum. Hani sadece buna ve sadece buna odaklanıyorum. İşaretini sonra devreye katıyorum. Tamam? Tamam hocam.
Devam. İşlemin sonucu kaçtır? Köşeli parantezin içine odaklanıyorum ilk başta. Orada ne var? Çarpma var, toplama var. Tabii ki önce çarpma yapacağım. Bu ikisini çarparsam ne yapar? Eksi dört yapar. bir artı bir eksi olduğu için eksi dört yaptı. O zaman parantezin içi oldu mu sana? üç eksi dört. Evet. Şu on ikiyi önce bir yazayım. Eksi. Köşeli parantezimi yapayım. Bak şuraya dikkat et. Şu artı ile şu eksi çarpılınca eksi olur zaten. Yani buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. üç eksi dört oluyor burası. Tamam. üç eksi dört ne yapar? Eksi bir. Köşeli parantezin içi eksi bir çıktı. Çarpı iki. Lütfen dikkat edelim. Önce, önce şurayı yapmaya kalkışmayalım. Önce çarpma işlemi olduğu için buraya odaklanalım lütfen. Tamam. on ikiyi aynen yazıyorum. Eksi işlemini aynen, yaz-, aynen yazıyorum. İşlemin eksine. Eksi bir ile ikiyi çarparsam eksi iki yapar. Karışmasın diye de parantezimi koyuyorum. Şimdi buraya gelebilirim. on iki eksi eksi iki. Bu eksi ile eksi iki çarpılır, artı olur. on iki artı iki olur. Ne yapar? on dört hocam. Teşekkür ederim. Bu kadar basit. Var mı bir numarası? Yok. Adım adım gideceğiz. Önce parantez içi, önce çarpma bölme, en son toplama çıkarma. Onlar ha, toplama çıkarma ne ki ya? En son. Tamam. Aha, bir senaryolu soru daha. İşte start matematiğin farkı. Yine reklamı yaptım. Daire şeklinde aynı büyüklüğe sahip üç lamb-, üç lambası olan aşağıdaki trafik ışığının yükseklik değerleri üzerinde verilmiştir. Buna göre lambalar birbirine ve çerçeve teğet olduğuna göre sarı lambanın çap uzunluğu nedir? Şimdi burada diyor ki hangi işlemi hangi sırayla yapacaksın bakalım. Şimdi bütün uzunluk üç yüz doksan mı? Evet. Bir kere şuraya kadar iki yüz doksan. Çıkarırsan ne kalır? yüz. Önce çıkarma yap diyor. Şu uzunluk yüz oldu mu? yüz. Yes. Sonra bunlar eşit olduğuna göre bu uzunluğu iki parçaya ayırırsan elli, elli. Önce çıkarma sonra bölme yapacaktın. Aradığın şey elli. Nerede? A şıkkı. Yapıştır. Çok güzel. Nezih, temiz ve güzel. Okey miyiz? Okeyiz hocam. Devam edelim. İşlemin sonucu kaçtır? Hocam parantez içine odaklanırım. Bölme var, çıkarma var. Tabii ki önce bölerim hocam. yirmi dördü üçe bölerim sekiz. Yani soru olur sana sekiz eksi on iki hocam. Artı. Buradaki parantez içinde de çarpmayı önce yaparım. dört kere iki yine sekiz. Eksi üç artı sekiz olur hocam. Hocam burası ne oluyor biliyor musunuz? Burası eksi dört yapar. Artı. Hocam burası ne oluyor biliyor musunuz? Eksi üç artı sekiz daha beş yapar. Artı beş. Artı beş artı, artı beş diye yazmam gerek yok. Sadece beş diye yazıyorum. Ne oldu? Eksi dört artı beş. Zıt işaretli çıkarıyorum. beşten dört çıkar bir. Hangisi daha çok? beş daha çok. İşaretine artı. Artı bir. Bu kadar basit. Güzel. Devam. Hızlanalım mı? İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi bakıyorum. Aa, şuralarda da çarpmalar var. Bütün parantezin sonucunu bak burada diyor bütün parantezden çıkan sonucu üç ile çarp. Bunlara dikkat edelim. Önce parantez içi şurayı bölüyorum. otuz altıyı dörde bölüyorum dokuz. dokuz eksi ondan burası eksi bir gelir. Artık bir tık hızlanabilirim. Güzel. Eksi bir. Şimdi buraya gelelim. dört kere üç on iki. Önce burayı yapıyorum. on iki. on iki eksi on dörtten burası da eksi iki gelir. Eksi iki gelir. Harika. Şimdi arkadaşlar şuradaki çarpmalara odaklanın. üçü al, bu parantezin içinde ne varsa hepsiyle çarp diyordu. Burada da üçü al, bu parantezin sonucuyla çarp diyordu. Tamam. Peki.
Şimdi bu üçü bulduğum sonuç eksi bir. Eksi bir ile çarpacağım. Yani şöyle oldu aslında. üç çarpı eksi bir oldu. Eksi üç çarpı diğerinde ne geldi? Parantez içinden eksi iki geldi. Harika. Önce çarpma işlemini yapıyorum. üç ile eksi bir çarparsam eksi üç yapar. Şimdi buraya geliyorum. Bak eksi bunun işareti olarak alayım. Eksi üç çarpı eksi iki var. Gördün mü? Evet. Eksi üç ile eksi iki çarparsan artı altı yapar. Harika. Neden? Çünkü bu eksi bu eksiyle artı yapar. üç ile üç ile altı yapar. Güzel. Bu ikisinin sonucu nedir? Eksi üç artı altı. altıdan üç çıkar. üç. altı büyük olduğu için artı artı üç. Bu kadar basit. Çok güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. Heh, biraz daha uzasın şöyle. Köşeli parantezimi görüyorum. Diyorum ki bunun işlemini bul diyor. Sonra diğerlerini işleme kat. Onun da içinde küçük parantezcikler var. Şu parantezin içine odaklanıyorum. iki çarpı üç altıdır zaten. on altı eksi altıdan şuradan on gelir. Çünkü on altıdan altı çıkardım on. Buraya geliyorum. Eksi üç ile beşi çarp. Buradan da eksi on beş gelir. Tamam. Şimdi yüz yirmiyi yaz. Eksi köşeli parantezini aç. İlkinden eksi on beş buldum. Eksi şu işlemin eksisini yazdım. Bu parantezin içinden ne buldum? on. Kapat. Bu on artı on olduğu için parantezle gösterilmeye gerek yok. Neden? Neden hocam? Çünkü zaten bu artıyla önündeki eksi çarpılınca zıt iki işaret çarpıldığı için eksi olacak ya. O yüzden artı yazmama gerek yok. Güzel. Bir de dışarıda artı otuz iki var. Şimdi burası ne çıktı? Hocam burası eksi on beş, eksi on daha eksi yirmi beş yapar. Çünkü şey gibi düşünüyorduk. Eksiyi erkek gibi düşünüyorduk. on beş erkek var. Yanına on erkek geldi. yirmi beş erkek olur. Tamam. Erkekler toplanır. Birbirini nötrleyemez çünkü. Güzel. Soru şu hale geldi. yüz yirmi eksi. Köşeli parantezi aç. İçeride eksi yirmi beş var. Buna dikkat et. Artı otuz iki. Yes. Şimdi şu eksiyle şu eksi ne yapacak? Karşılıklı çarpıldığı için artı artıya dönecek. yüz yirmi artı yirmi beş artı otuz iki oldu. Bu otuz iki de hiçbir işe yaramadı ha. Bizi sonuna kadar takip etti. Neyse. Şu ikisini toplayalım. yüz kırk beş. otuz iki daha ekle. yüz yetmiş yedi. Yapıştır. Güzel. Nice. Tamam mıyız arkadaşlar? Tamamız hocam. Basit değil mi? Zor bir yanı yok. Yok hocam ya. Sadece doğru sırayı takip edeceğiz. Aynen hepsi bu kadar. Hadi bunu da yapalım. Köşeli parantezin içine odaklanıyorum. Önce orada da parantezler var. Önce şu parantezi halledeyim. Bölme var. Tabii ki önce bölme yapacağım. yediden yedi çıkarıp sıfır yazmayacağım tabii ki. altmış üçü yediye bölersen dokuz. Neden? Çünkü dokuz çarpı yedi altmış üçtür. Oradan buluyorum. dokuz eksi yedi ne yapar? iki. Şu parantezin sonucu artı iki çıktı. Artı iki. Diğer paranteze gel. Önce bölmeyi yap. elli dördü üçe böl. Ee, kaç yapıyor ya? on sekiz mi yapıyor? Bakayım on sekizi üç ile çarpayım. üç kere sekiz yirmi dört. üç ile onu çarp otuz topla elli dört. Yes, doğru yapmışım. on sekiz. on sekizden de on ikiyi çıkarırsam ne yapar? altı. Bunun sonucu altı çıkıyor. Yani soru şu hale geldi.
on üç çarpı dört eksi köşeli parantez içinden iki gel şey ilk iki geldi şuradan. Şu ikiyi yazıyorum. Sonra artı altı geldi. Artı altı geldi. Köşeliği kapat. Bak dikkat et. Şu çarpma işlemini yapabilirim artık. Niye bekliyorum ki? Çünkü üstünlüğü var. Burada çıkarma var. Çıkarmayı beklememe gerek yok. on üçü dört ile çarp. on üç önce iki ile çarp yirmi altı. Bir daha iki ile çarp elli iki. elli iki geldi. Eksi. Burada iki, altı daha sekiz geldi. Önünde eksi var. Eksi sekiz. Neden? Tamam, buradan ikisinin toplamı artı sekizdir. Eyvallah ama bu artı ile bu eksinin çarpımı zıt işaretler eksi olacak zaten. O yüzden o artıyı hiç yazmaya uzatmaya gerek yok. elli ikiden sekiz çıkar. Ee, kırk dört yapıştır. Artı kırk dört. Toplayalım bir daha. dört, sekiz, on iki, elli iki. Sağlamasını da yapıyorum. Doğru yapmışım. Devam. İşlemin sonucu kaçtır? Yine aynı şeyi yapıyoruz. Sizi bekliyorum. Önce siz bir çözün. Öyle hemen hocam çözümüne alışmayın lütfen. Yanlış yapmanız hiç önemli değil. Arkadaşlar insanlar yanlış yaparken de bir şey öğrenir. Bak, önemli bir sözdü. Bunu hayatınıza bile genelleyebilirsiniz. Dolayısıyla yanlış yapmaktan korkmayın matematikte. Dalın, girişin. O yanlışı yaparken bile öğreneceğiniz, tecrübe edeceğiniz şeyler olacak. Sonra o öğrendiğinizi bir sonraki soruda uygulayın. Yani bir sonraki soruda aynı iş, yanlış yapmayın ama. Yanlıştan bir şey öğrenin. Köşeli parantezin içine odaklanınca şurada bir bölme görüyorum. Diyorum ki bölme hemen yapılır. otuz altıyı dörde bölüyorum dokuz. Sonra bu parantezin içinde toplama var. Bunları topluyorum on yapıyor. dokuz eksi on ne yapar? Eksi bir. Hocam oraları hızlı geçiyorsunuz, anlamıyorum. Yani dokuz eksi on yapıyorum işte. Eksi bir de bunu. Heh. Eksi bir. Şimdi burada ne var? Çarpma. Önce çarpacağım. Neyi? Eksi üç ile eksi bire. Yani şunu düşün. Bunun sonucu eksi üç. Ya onun sonucu demişim. Onu zaten vermiş. Onun son, şunun sonucu da eksi bir. Çarpma dediği için önce bu ikisini çarp. Eksi üç ile eksi bir çarparsam artı üç. Buradan artı üç elde ederim. Sonra buraya gelirim. Burası eksi eksi dört. Tamam mı? Şunu hiç ellemeden aşağı aldım. Niye? Şimdi üç. Eksi ile eksi birbirini artıya çevirir. Artı dört olacak. Cevap ne olacak? yedi. Bu kadar basit. Çok güzel. Nice. Very nice. Tamam mıyız? Tamamız hocam. Hadi geçelim. İşlemin sonucu kaçtır? Karışık görünüyor olabilir. Kuralları bildiğimiz için bizim için çok kolay. Köşeli parantezin içine giriyorum. Bir daha köşeli parantez var. Bak burada bir daha var. Görüyor musun? Şurada bir daha var. Heh. Sorun değil. Onun da içine giriyorum. Ha, küçük bir gergin parantez. yedi artı iki ne yapar? dokuz. Sonra diyor ki dokuzu beş ile çarp. Tamam, dokuz kere beş ne yapar? kırk beş. Bak bunun içi kırk beş yaptı. Tamam mıyız? Tamam. Sonra diyorum ki karışır. O yüzden bir daha yazıyorum. üç çarpı köşeli parantezi açıyorum. sekiz eksi. Bu köşeli parantezden ne gelmişti? Şundan kırk beş gelmişti. Tamam. O köşeli parantezin içine kırk beşi yazıyorum. Küçük, aman kalemi seçemedim. Küçük bir şekilde kırk beşi yazıyorum. Tamam. Sonra bir de eksi on üç var. Eksi on üç. Büyük köşeliği kapat. Niye? Büyük köşeliği sonra üç ile çarpacağım. Şunları uzak yazmam kafanı karıştırmasın. Bak dikkat et. üçü köşeli parantezin sonucuyla çarpacağım. Şimdi bunun önünde artı var. Tamam. Bu artı ile eksi çarpınca eksi olur. Bunu kaldırabilirim. Bu eksi kırk beş oldu yani. Tamam. sekiz eksi kırk beş eksi on üç oldu. Güzel. Ee, orayı anladın değil mi? Burası artı kırk beş çıkmıştı ya. Evet. Bu artı ile bu eksi çarpınca eksi olacak ya. Onu kastediyorum. Peki hocam.
O da şu olur. üç çarpı köşeli parantezi aç. Ee, bir kere eksi kırk beş eksi on üç daha ne yapar? Eksi elli sekiz. sekiz eksi elli sekiz oldu. Güzel. Kontrol edin benim işlemlerimi. Ettik hocam, doğru. O da ne yapar? üç çarpı. Burası ne yapar? Burası eksi elli yapar. Eksi elli yapar. Çarpı eksi elli artık köşeli değil gergin yapabilirim. Tamam, çarpıyorum. üç ile elliyi çarp yüz elli. Bu eksi bir sayı, bu artı bir sayı. Ne, ne olacak? Eksi olacak. Eksi yüz elli. Güzel. Tamam mıyız? Tamam hocam. Bir dakika, hocanızın kafası karıştı şimdi. Heh. Okey, devam. Abo, bu neymiş ya? Ne kadar da uzun. Neyse, köşeli parantez var. İçine giriyorum. Bir daha köşeli parantez var. Tamam, önce şu köşeli parantezi yapacağım. Hep içeriden. Onun da içinde bir gergin parantez var. Tamam, önce bunu yapıyorum. dördü ikiye bölüyorum. iki. üç artı iki ne yapar? beş. Buranın sonucu beş çıktı. Bak, hiç bir acelem var mı? Karmaşık ve uzun olmasının hiçbir önemi yok. En içeri girelim. En içerideki parantezden başlarım. Burası beş oldu mu? Evet. Şimdi üç çarpı beş eksi beş var. Tabii ki şu çarpmayı uygularım. Tamam mı? Önce buradaki üç ile buradaki beşi çarparım. Çünkü bu parantezin sonucu beş çıktı. üç kere beş ne yapar? on beş. Şurası, bir dakika renk değiştireyim. Şurası on beş oldu. on beşten sonra bu beşi çıkaracağım. on beşten beş çıkar ne kalır? on. Burası komple on oldu. Bak bitti. Ah, gel bir daha yazayım. Köşeli parantezi aç. yirmiyi yaz. Bölü beşi yaz. Artı. Bu köşeli parantezi tamamından on geldi. onu yaz. Sonra artı. Burada ne var? on iki. on iki yaz. Köşeliği kapat. Sonra eksi on beş bölü üç. Var bir problem? Yok hocam. Sonra gel köşeli parantez içinde bölme var. Bu niye diğerlerini beklesin ki? Bunu hemen yapalım. yirmiyi beşe böl dört. dört. O zaman şöyle oldu. dört artı on artı on iki. Tamam. on dört ne yapar? yirmi altı. Burayı toplayalım. yirmi altı yaptı. O zaman sorumuz şu hale döndü. yirmi altı eksi on beş bölü üç. Şimdi şunu da itiraz edebilirsin. Hocam şu bölmeyi niye beklettiniz? Direkt bölsenize, işlem önceliği var. Onlar tek sayı gibi düşünülür. Harika. O zaman dersin ki yirmi altı eksi on beşi üçe böl beş. yirmi altıdan beş çıkar yirmi bir yapıştır. Çok güzel. Nasıl? Bu soruyu benden önce yapabilmiş miydiniz? Bence yaparsınız. Zor bir yanı yok. Oh be. Bir yudum su alayım. Su gibisi var mı azizim? Yok yahu. <coughs> Ay. <coughs> Suyu övdüm. <coughs> Su boğazımda kaldı. Aşk olsun sucum. Bak burada kahve de vardı. Ben seni içtim. Dur kahve de içeyim.
<clears throat> Neyse, yazmanız için bekledim. Biraz goy goy yaptım. Devam ediyorum. İşlemin sonucu kaçtır? <clears throat> Hemen buraya odaklanırım. Önce çarpma. dört kere sekiz. yirmi eksi sekizden ne kalır buradan? on iki. Burası on iki. Yaz on iki. Çarpı. Şurada ne var? kırk sekizi altıya böl. altı kere sekiz kırk sekizden sekiz. sekiz artı iki on. Buradan da on geldi. Güzel. Bölü. Bak şuradaki çarpmayı otomatik buraya yazdım. Tamam. Aşağı gel. Önce bölme yapılır. yirmiyi ona böl iki. Ama bu artı yirmi, bu eksi on. Artının eksiye bölümü eksidir. Zıt işaretli olduğu için. Buradan eksi iki geldi. E buradaki eksi ikiyi al. Buradaki sekiz ile topla ne yapar? Artı altı. Artıyı yazmaya gerek yok. altı. on iki çarpı on bölü altı. Tabii ki önce sadeleştirme yapacaksın. Çünkü çarpma işlemi varsa sadeleştirme yapılır. Bak altıyı altıya böl bir, on ikiyi altıya böl iki. Sonuçları yazdım. iki çarpı on yirmidir yukarısı. Aşağıda da bir kaldı. Bölü biri yazmaya gerek yok. O yüzden kaldırıyorum. Cevap yirmi. Yapıştır. Çok güzel ya. Keşke matematik hep böyle olsa değil mi? Topla çıkar çarp böl. Harika ya. İşlemin sonucu kaçtır? Benden önce lütfen dene. Videoyu durdur. Parantez içine odaklanıyorum. Önce çarpma yapıyorum. on. ondan altı çıkar. dört. Burası komple dört. Tamam, burası dört. Buraya geliyorum. Burası da eksi on. Eksi on. Şuraya bakalım. Aşağıda ne var? Bu ikisini çarpıyorum. sekiz. yirmi bir eksi sekiz ne yapar? Hocam yirmi birden sekiz çıkarsanız, hocam yirmiden yedi çıkarın. on üç. Aynı şeye denk gelir yani. on üç sekiz daha yirmi bir. Sağlamasını yaptım. Şimdi <clears throat> gel. Burada ne vardı? Eksi dördü çarp diyor. Parantezden bulduğum sonuçla. Parantezden ne buldum? dört. Demek ki ben aslında burada eksi dördü dört ile çarpıyorum. Eksi dördü dört ile çarp. Eksi on altı. Çok güzel. Artı. Bu parantezin içinden ne gelmişti? Eksi on gelmişti. Eksi on. Çok güzel. Bölü. Aşağıda ne vardı komple bulduğum? on üç. Güzel mi? Güzel. sekiz, on bir, on iki, on üç. Tamam, doğru. Yukarısı ne yapar? Eksi on altı. Eksi on daha eksi yirmi altı yapar. Neden? Neden hocam? Eksi erkek gibi düşünüyorduk. on altı tane erkek var. Yanına on erkek daha geldi. yirmi altı tane erkek oldu. Birbirini nötrleyecek bir durum yok. Güzel. Bölü on üç. yirmi altıyı on üçe böl. Sonuç ikidir. Yukarıdaki eksi aşağıdaki artı olduğu için zıt işaretlerin bölümünden dolayı eksi ikidir cevap. Bu kadar. Despacito. Bu kadar. Çok basit. Geçiyorum. Geçelim hocam. <clears throat> Heh. Yine bir senaryolu soru. Yine senaryolu. Yükseklik değerleri verilen yeterli genişlikteki kapaksız özdeş cam silindirler ve özdeş küpler aşağıdaki gibi küpler silindirlerin içinde olacak şekilde aynı zeminde üst üste diziliyor. Çok güzel. Silindirlerin ve küplerin yüksekliği üç yüz santimetre yükseklikte eşitlendiğinde dizme işlemi sonlandırılıyor. Şimdi üç yüzde mi? Diyelim sallıyorum üç yüz burası olsun. <clears throat> üç yüzde sonlandırıyorsan senin kaç tane şu e, prizmadan var? Şu yuvarlak silindirden var? üç yüzü yirmiye bölmen lazım değil mi? Hemen üç yüzü yirmiye böleceksin. Bölelim. Sıfırlar sadeleşir. otuz ikiye böl on beş. on beş tane. on beş tane bu cam prizmadan. Peki kaç tane küpten var?
üç yüzü bu sefer altıya böleceksin. Bak önce bölme işlemini yapıyorum. İşlem önceliğinde bölüyorum. elli tane. Sonra ne olacak? Sonra diyor ki oluşan küp sayısı silindir sayısından kaç tane fazladır? Kaç tane küp oluştu? elli tane. Şunlardan altıya böldüğüm için elli tane oluştu. Diğerinden on beş tane oluştu. Önce bölmeleri yapacaksın. Sonra buradaki çıkarmayı yapacaksın. yirmiden on beş çıkar otuz beş. Kaç tane fazlaymış? otuz beş. Yapıştır. Cevap B şıkkı. Çok güzel ya. İşlem önceliği dersini sevdim. <laughs> Çok kolaydı, basitti. Ya tamam, toplama çıkarma da buna benzer ama bu sefer onları iç içe kattık ve hangisini hangi sırayla yapacağımızı gördük. O açıdan çok önemli. Ben dersi bitirdim. Benim görevim bitti. Şimdi senin görevin başlıyor. Tabii ki Start'tan ödevlerini çözeceksin. Çözemediğin soruların video çözümü var. Onları çözeceksin. Bunlar biliyorsun entegre. Kitapla video iç içe geçmiş durumda. Yani kamptan başarılı verim elde etmek için video izleyip soru çözeceksin. Sonrasında ben sana daha üst kamplarda önereceğim. Farklı farklı şeyler de beraber yapacağız. Ama temel atmak bizim için çok çok önemli, çok çok elzem arkadaşlar. Üçüncü derste bitirdik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.